Evet arkadaşlar, hayvanat bahçesine gidiyoruz. Anne. Evet.
Senin köpeğin mi?
Şimdi hayvanat bahçesine geldik. Gidiyoruz. Tavşan var. Arkadaşlar çok tatlı sincaplarımız var. Tavşan evet. Be Pardon tavşan. Tam tamına şey beyazlarını da bulduk. Görüyorsunuz. Şimdi kucağımıza alacağız.
Muhammed.
Ne?
Burada uçum var ikide bir.
Evet, şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an elimde çok tatlı bir tavşan var. Evet arkadaşlar, burada da yavru, yavru geyikler var. Gördüğünüz gibi. Şu an diğeri şunu kırmaya çalışıyor.
Evet arkadaşlar, burada da geyikler var. Anne ve yavrusu var. Burada da küçük keçiler var. Evet arkadaşlar, burada da kızıl geyik var. Görüyorsunuz kocaman. Arkadaşı da içeride. Evet arkadaşlar, burada da çok tatlı keçiler var. Görüyorsunuz. Bana kuyruk sallıyor. Evet arkadaşlar, burada yavru papağanlar var. Gördüğünüze göre. Evet arkadaşlar, şu an maymunla fotoğraf çekmeye gidiyoruz.
Bak.
Gelsin mi size de?
Hangisi tutmak istersiniz?
Gel.
Hadi tutarız.
Gel şöyle. Bak oraya bak. Çeksin sen.
Abi elini çeker misin?
Gel abisi gel. Gel gel abisi gel.
Hayır, sen bir elleme, bir çekil anne.
Gel.
Bunlar bir şey yapmaz.
Yok yok. Zarar yok onda.
Güzel, akıllı.
Gel gel gel.
Benim, ben...
Evet arkadaşlar, aşağıya doğru iniyoruz. Deve heykeli var. İnek heykeli var. Burada da şuralarda keçi, keçi falan var. Aa, eşek. Hem de iki tane.
Tamam mı?
Aa, geç kalan.
Tamam.
Hayır dur bekle.
Ben size vereyim. Belki.
Telefonu ver. Bak geyik var orada.
Tamam.
Mirza.
Çita nerede?
İşte ileride hepsine telefon.
Burada.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, kaplanlara gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslan. Evet arkadaşlar, siz videoyu izlerken eğleniyor musunuz? Ben gezerken eğleniyorum.
Ne güzel rengarenk oluyor ya.
Rakun galiba.
Gel. Çok güzelmiş. Bu neymiş? Bunun adını biliyor musun?
Şey, bunun adı neydi? Rakun. Rakun rakun. Ha şurada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslan.
Seni göstermiyor.
Aa, abiler geliyor. Bakın arkadaşlar, yılandır. Hem de üç tane. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.